Burası Minecraft Survival. Seriye başlamadan önce dünyamın ayarlarıyla oynarken bundan buna dönüştü. Ve ben de bu tek chunk'lık alanda yüz gün boyunca hayatta kalıp oyunu bitirmeye çalışacağım. Ayrıca ben de bu videoya challenge koyuyorum. Ve yüz gün boyunca bir defa bile ölürsem video biter. Sizce başarabilecek miyim? Hadi gelin hep beraber görelim. Evet abi, yine bu topraklardayız. yüz gün hayatta kalacağız. Videoyu bu noktada bölüyorum ve yapacaklarımızın bir listesini söylemek istiyorum. İlk olarak hızlı bir şekilde bütün katları yağmalayarak demir set yapıp elmas toplayacağız. Sonra Nether ve End'de hemen ölmemek için setimize büyü basacağız. Ve en sonunda ölmeden ejderhayı kesip bu challenge'ı tamamlayacağız. Evet, artık listeyi öğrendiğinize göre gelin hadi videoya geçelim. Evet abi, şöyle ağaçlarımızı hemen ekelim, daha fazla çıksın ortaya. Abi aslında bu çakıl taşları bizim için çok işimize yarayacak. Hemen şöyle şu çakılları dönüştürelim. Ama su giderse tabii. Heh, tamam, su gitti. Şöyle yerleştirelim biz bunları. Bunlar böyle kalsın. Ben şunları çakıl taşlarına dönüştürmem lazım çünkü gerçekten de işime yarayacak. Çakıl taşlarını kullanarak bir adet okçu masası yapacağım ve köylüler ile takas yaparak yay, ok, zümrüt gibi itemler tedarik edeceğim. Aa, bir tane düştü, çok iyi. Son bir. Hadi artık düş ama. Ah, sonunda iki tane daha çakmak taşım oldu. İki tane çak. Abi ben bir alt kata daha gideceğim ama öncesinde şunları kesmek istiyorum. Üzgünüm. Oo, kömür. Kömürlerin hepsini almak istiyorum. Aa, kömür kazarken ikinci katı geldim. Çok iyi, çok iyi. Neyse aşağı düşsün, önemli değil. Ben şöyle suya atlayacağım. Hop. Allah, atlayamadım, <laughs> suya atlayamadım. Neyse sıkıntı yok. Şu açlıkta yemekleri hemen alacağım. Oo, iki tane köylümüz var. Çok güzel abi, çok güzel. Yatağımız var. Mükemmel abi bu bizim için. Köylüleri çiftleştirerek güzel bir şey yapacağım derken abi o orada portal varmış. Ben onu görmedim. O portala gideceğim birazdan. Ama şu ilk önce yemekleri şöyle düzgünce koyayım. Yerleştireyim. Yemekler bir yandan büyüye dursun. Avuç çekeceğim, patates değil. Hatta ilk günümüzü yatalım ya. Gece zaten hava. İlk gün yatalım. Şöyle Allah. Çok pardon, çok pardon. <laughs> Bir an yanlışla vurdum. Şu ağacı da alacağım. Buraya ağacı yerleştireceğim. Fidan yerleştireceğim. Sonrasında yukarı çıkacağım. Portalın yanına gideceğim. Ama siz niye ikiniz de bana bakıyorsunuz? Onu anlamış değilim ya. Nerede? Şurada. Şurada demirler var. Aslında ikini demirleri alsam iyi olacak. Hop şöyle gel. Tamam, şu lapisleri alalım. Tamam, çok güzel. Başka demir var mı? Galiba yok. Ben şöyle şurayı kız kırayım. <clears throat> Sonra o portalın yanına gidelim. Tamam, bunlar ola dursun. Nerede portal? Şurada. Tamam. Şuradan kim? Hatta şuna gerek yok. Şöyle yaparak. Aa, demir. Demirler var. Oo, sandık var. Ne var? Abi. Çok iyi. Ben bunları altın çizme ve altın pantolonunu Nether'da kullanırım. Umarım Nether'da tek chunk'tır bu arada. İnşallah tek chunk'tır yani, amacımıza uygun olur. Şuradaki demirleri alalım ve hızlıca demirleri eritelim ya. Ben sizi bir alayım. Düşmeyin, düşmeyin. Çok güzel. Yanmayın. Hah, mükemmel. Tamam. Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Sandıkta başka bir şey var mı? Yok. Tamam.
Tamam, çok güzel. Bir tane kova, bir tane chest plate yaptım. Çok ya bu benim için. Ama artık bir yanmasam daha iyi olacak. Ben aşağı yola, aşağı kata doğru bir yol alayım. Allah. Hayır. Ne var? Hayır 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 hayır. Olmaz olmaz olmaz. Vur bir tane daha. Tamam. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Hadi ama iskelet. Bir tane daha vur. Tamam. Çok güzel. Sen de öl. Sen de öl. Ölmen lazım. Ölmen lazım. Hayır. Ölmek istemiyorum. Gel buraya. Vur. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Ölmek istemiyorum. Bunu altın elma yaparım. Kalsın. Patates gel. Aa, inekler var. Aslında çiftleştirebilirsem çok güzel olur. Bunlar inekler şimdilik kalsın. Çiftleştireceğim zaman, çiftleştirdikten sonra daha doğrusu yemek ihtiyacımı karşılarım. Ben şöyle patates yiyeyim de patates patates. Canım dost. Yukarıda e, şeyler de var. Tamam, çok güzel. Demir de var. Ben o demiri bir alayım. Nerede? Gel sen gel. Hah, gelmişim zaten. Abi bayağı bir odun topladım. Aslında yukarıya çıkıp e, şey yapabilirim. Zümrüt kasabilirim bol bol. Abi şöyle yukarı doğru çıkayım ben. Kendime bir asansör mantığı yapacağım. Suyla aşağı doğru iniş. İniş. Bunu şöyle koyayım. Hatta şuradan ayarlayayım ya kendime doğru. Abi akşam olmuş. Gideyim de e, alt katta yatayım. Ondan sonra geri geleyim. Şöyle aşağı ineceğim. Hop. Tamam. Yatayım ben şöyle. Çık oradan. Hayır, dışarı çıkma işte. Ben seni kullanacaktım. İçeri sokacaktım ben seni. Allah'ım ya. Neyse, sizin yatakları ben dışarı bir taşıyayım. Gelin siz. Sen şöyle yat. Pardon. Dur dur. Yataklarınız şöyle olsun. Heh. Gelin siz. Ben size birazcık havuç atayım şuraya. Alırsınız bunları. Siz orada alırsınız. Büyürsünüz kendinize. Abi ben senden bir tane yay alacağım ya. Aynen. Versen bana bir tane yayı. Sonrasında ama beni ittirme bak. <laughs> Yapamayız böyle seninle. İnekler için aslında bir yer yapmam lazım benim şöyle. Ha, şurayı kazayım ben. Şuraya su koyayım. Buğday. Aynen. Buğdayım olsun. Şöyle verdim. İnekler burada büyüyünce o buğdayla şey yapacağız. Çiftleştireceğiz inekleri. Çok fazla oyalanmanın bir anlamı yok. yüz gün önce hayatta kalacağız ama burayı bitireceğiz. End de olsa Nether de olsa. Böyle. Aynen. Gel abi sen de. Var mı başka? Odun, kömür var. Kömüre ihtiyacım yok galiba. Ama toplayayım ben ya. Abi çok güzel. Çok güzel. Dur. Burayı almadan önce hemen demirlerimi alacağım. Hatta burada bir süre oyalanalım ya. Şöyle ilk önce çıkmadan önce şurada demirlerim bir pişe dursun. Şöyle ben bunları koyayım. Bunlar pişe dursun. Ben bir yukarı çıkayım, oradaki demirleri de alayım. Gelin abi siz böyle. Hatta bir tane daha fırın yapacağım ben. Maksat hızlı hızlı yapalım bunları. Gel abi sen şöyle, sen de şöyle gel. Şöyle bir sorunumuz var. Ee, Heh, tamam. Tam aklımdakini yaptım. Abi var mı burada tetikleyici? Ha, tetikleyici bir tane T N T varmış. Tamam. Var mı başka bir şey? Galiba yok. Bakayım. Aynen. Yok abi. Oo. üç tane zümrüt çok iyi. Altın elma da çıktı. Mükemmel. Gel abi. Oo, koruma üç. Mükemmel abi. Mükemmel. Ben şu koruma üçleri alacağım. Bunlar kalsın. Burada ne var? Elmas var. Çok güzel. Elmas gel abi. Ne var? Tüy düşü. Çok güzel abi. Çok güzel. Şu ipleri alalım. Belki işimize yarar. Abi elmas daha. Bir tane daha altın elma. Bir tane daha tüy düşü. Abi ne oluyor ya? Bir tane daha koruma üç. Niye böyle bir şey <laughs> oldu? Ben ne yap? Anlamadım. Kafam çok karıştı. Oyun beni böyle şey yapma ya. Mahcup oldum şu an. Korumaları ben basacağım ya. Tamam, burayı da güzel hallettik. Aldık yani eşyaları vesaire. Biz aşağı doğru yola devam edelim. Suyumuz ne taraftaysa biz oradan doğru gidelim. Oo, çamur bölgesine geldik. Çamur mu bataklık mı ne deniyorsa oraya geldik. Var mı abi demiriniz? Demirinizi almaya geldim ben buraya. Böyle yapalım. Oo. Oo, sakin olun beyler. Sakin olun. Üç tane okum var zaten, yapmayın. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Abi bir... Aa, kazmamız kırıldı. Hmm. Şöyle bir çılgınlık yapabiliriz. Sen de gel buraya. Tamam, girin birbirinize abi. Girin birbirinize. Şöyle bir tane. Bir daha. Patla. Patlasana Creeper, niye patlamadın? Patla. Tamam, çok güzel abi. Çok güzel. Tam zamanda patladı. Sen gel bakayım şöyle. Çok güzel. Sen de git. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sen de sakin ol. Hop. Hop. Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Fight'tan da güzel çıktık. Şöyle canımızı toparlayalım. Abi aslında burada durup yapabilirim. Yapabilirim abi. Yapabilirim. Böyle bir şey yapacağım. Gel buraya. Tüy düşü. Yap abi. Koruma üç. Yap. Hmm, olmuyor. Olmuyor. Tüy düşü niye iki tane verdi, ben onu anlamadım. Ya da şöyle yapalım. Abi oha. Abi burası da tek chunk. Çok iyi. Atın abi ateşlerinizi. Tamam şimdiki toplamam lazım. dört oldu. Hadi abi hızlı hızlı. Hızlı hızlı. beş tane on tane toplasam yetecek. Tamam sakin. Gerek yok o kadar aksiyona. Verdi bu arada. Tamam, burayı tamamladım ben. Ama ben seni nasıl halledeceğim hiçbir fikrim yok. Zaten aşağı inmem gerekecek. Şöyle. Ben seni bir keseyim şöyle. Tamam. Çok güzel.
Atladım abi. Hayır, tamam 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 tamam. Bu bana vuramıyor nasıl olsa. Şimdilik en güzel yerdeyiz. Hayır ya, velede vurdum. Beni görmedi, tamam gelme. Bana mı vuracaksın? Yok, vurmadı. Tamam, siz gidin abi. Şimdi en aşağıda ooo deli dolu şeyler var. Tamam. Şimdi abi ne yapabilirim onu düşünüyorum şu an. Beyler sakin olun. Ben sizle fightlaşmaya gelmedim burada. Ticaret döndürüyoruz, ticaret. Git sen de aşağı git. Git annenin babanın yanına. Burası beni bir tık zorlayacak ama yapacak bir şey yok. <clears throat> Ya kesmek zorundayım. İlla birinizi hapsedeceğim. Bekleyin siz. Düşman düşman olmayalım dedim ama ya. Ya düşman olmak istemiyorum dedim. Niye geldin ki sen? Umarım bana erke... Oha! Kendi arkadaşınıza niye dalıyorsunuz oğlum? Ben onu kullanacaktım ya. Yine mi sen ya? Tamam, git buradan. Siz gitmeyin beyler. Şöyle bir tane attım size. Gelin. Aynen. Tamam şimdiki. Gelin abi, takas trade'imize başlayalım. Bana ne olur Ender Pearl verin. Ne olur. Abi adamlara altın atıyorum. Adamlar geri bana altın atıyor ya. Bu nasıl bir... Hadi dört tane ama. iki üç tane daha verseniz yetecek. üç tane lazım. Hayır, düştüm yanlışlıkla. Ateş direnci güzel. Ama işlevsiz. Son bir tane maalesef. Lütfen Ender Pearl verin. Lütfen Ender Pearl verin. Lütfen. Yap bunu bana. Ne verdin? Deri verdi. Abi siz şaka mısınız ya? iki, üç. Şimdi bunlar buradan vurur mu? Şöyle yapsam bir. Gel. Gel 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 buraya gel. Gel buraya gel. Hepsini bir anda değil. Tek tek. Tek tek. Hayır. Çık oradan. Enderman çık oradan. Aferin. Oo, iki tane mi düşürdün? Bir tane tüh. Kaç? Sekiz. İki tane lazım. Gerçi yukarıda var bir tane. Ben niye uğraşıyorum ki? Abi sen ciddi misin? Burası da tek chunk. Çok iyi. Neyse abi biz devam edelim. Yapacak bir şeyimiz yok. Tamam. Abi şuraya ortaya atmam lazım. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır yapmayın. Yapmayın yapmayın. Abi niye böyle oldu? Hayır ya. Çok kötü oldu. Ejderhayı nasıl keseceğim? Başımda bir iki bir, ah konuşamadım. Başımda bekleyen bir iki tane var. Biri öldü galiba. Abi şöyle bakmak istiyorum. Başımda böyle bekleyen bir tane var. Hadi öl artık sen de. Hayır ya, bir tanesini daha elde ettik. Abi burası niye bu kadar zor? Niye bu kadar zor? Var mı kafamda bekleyen? Yok galiba. Neyse suya giremiyorlar en azından. Suya girmeden yapacağız. Dur. Ejderha şöyle gelsin, ben şöyle geçeceğim. Hadi ejderha gel artık. Bana atmadın değil mi? Çok iyi, tamam bana atmadı. Hadi.
Hayır gitme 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 ya, gitme ya. Neden gidiyorsun? Hayır hayır. Abi son bir canın kaldı. Hadi artık. Yapma şunu ya. Tek bir oka bağlıyorsun şu an kendini var ya, gelmiyorsun ya. Bir canın kaldı, bir. Bakma bana öyle. Bakma bana öyle. Bakma bana. Git buradan. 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 Aha geliyor. Git buradan. Git. Abi sonunda bitti ya. Sonunda bitti ya. Hayır ya. Bu kadar uzun olmamalıydı bu ya. Neyse abi yüz günlük serinin sonuna geldik. Ne kadar zordu ya bu. Hep ejderhanın yüzünden. Hadi görüşürüz.